Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün dondurma almaya gidiyoruz. Kaç gündür arkadaşlar video çekmiyordum. Bugün bari çekeyim dedim size. Şu an babamla beraber dondurmacıya gidiyoruz. Ayağım takıldı arkadaşlar. Az kalsın düşüyordum. Uf. Arkadaşlar tatilden döndük. Tatil videosu hiç çekmedim. Çünkü arkadaşlar çok yorgun oluyorduk. Yani arkadaşlar biz Gebze'de olduğumuz için baba biz nereye gitmiştik? Erdinç'e gitmiştik arkadaşlar. Erdinç tatil evlerine. Uf, gerçekten arkadaşlar o kadar yoruluyorduk ki yani. Baba, arkadaşlar arabayla geliyorduk. Tata arkadaşlar, Tata diye bir kamyonetimiz var arkadaşlar. Babam bir tane bize üstü açılan sarraflı bir tane araba aldı. O sarraflı üstü açılan arabayla gittik. Ay. Ay, ay arkadaşlar 3 saat oldu yani, akşam oldu. Saat 6 yani. 6'ya kadar arabanın içindeydik. Gerçekten hiç anlamadım. Ama arkadaşlar o kadar güzeldi ki yollar. Ay çiçekleri vardı bilmem ne. Yani çok güzeldi yol. Ben yolu çok sevdim. Şimdi arkadaşlar dondurmacıya geldik. Bakın. Dondurmacı burası. Baba ben buradan sipariş vereceğim.
Tamam mı? Daha yeni kuruluyor. Kolay gelsin. Merhabalar.
Baba ben şundan alacağım ev için.
Tamam.
Bir de bundan kendime yaptıracağım. Dondurmamı yerken bunu da yaptıracağım.
Tamam.
Bu arada maskemi takmayı unuttum ben de arkadaşlar. Aa. Tamam.
Yarım kilo çikolata alacağım. Sade, kakao, karamel.
Sade. Sen hangisini istiyorsun Rozeş?
Ben mi?
Hı.
Sadece çikolata damlalı alacağım.
Çikolata damlalı.
Hı hı.
Tamam. Amcası.
Baba hayır hayır öyle değil.
Bunu istemiyor musun?
5 TL kendimiz bunu alıyoruz ev için.
Tamam, bunu alacağız. Bundan bir tanesini çikolata damlalı koysun içine. Öbürünü eve götürüyor.
Hayır baba şuradan ondan koyuyor. Bunu ev için alacağız.
İyi peki. O zaman bunu böyle yapalım.
Sade, kakao, karamel.
Bir de şu renklilerden işte yanlarına da. Ne o? Sarı, pembe. Onların ne olduğunu bilmiyorum da.
Çikolata damlalı yoksa sade alacağım.
Tamam. Çikolata damlalı var.
Arkadaşlar şöyle dondurmalar.
Olsun, sen bize çikolata damlalı yap. Bir tane şey.
Ama şu çıtır külahta olsun abi.
Ya dondurmayı
Baba ben şuradan yapacağım. Baba ben dışarıdan bakacağım.
Kızım sıcak dışarısı.
Baba dışarıdan ama veriliyor.
Bebeğim çok sıcak burası.
Baba dışarıdan veriliyor.
Hayır aşkım gel.
Ben buradan bakacağım. Bakayım neler var. Aha şurada. Mavinin tam yanında. Mavinin yanındaysa onu alacağım arkadaşlar. Şöyle durayım da. Şöyle arkadaşlar dondurmalar burada bir sürü var. Arkadaşlar ben kakaolu sevmediğim için şurada beyazın üstüne arkadaşlar çikolata taneleri var. Onu seviyorum. Sadece ondan alacağım. 2 liralık. O kadar. Hem de arkadaşlar çıtır külah burada çıtır külah satıyorlar. Alıyoruz yani. Yani yapıyorlar. Yapmak için orada yapıyor. Şurada arkadaşlar görüyor musunuz? Mavinin tam şurada. Bakın şurası. Yine göstereyim şurası. Şu arkadaşlar onu alacağım. Bunu değil arkadaşlar. Bu.
Rica ederim.
Sadece çikolata damlalı istiyorum ondan. Evet, şey de olsun sosta. Evet. Teşekkürler. Maskemi açayım arkadaşlar, aldım gördük gibi. Sosa bayılıyorum.
Hangisinden olsun Efe? Çikolata damlalı. Yarım kilo.
Çok güzel. Burası arkadaşlar içerisi. Diğer taraf arkadaşlar dışarısı. Sosu gerçekten bayılıyorum. Abi onun üstüne bir de sos da yapabilir misin? <laughs> Arkadaşlar şimdi sizin canınız çekecek biliyorum ama biz arkadaşlar bizimki çok yakında. Bu yüzden biz yani geliyoruz arada sıra. Tatilden döndük arkadaşlar. Evet. Kaç gün oldu? Cuma günüydü. 3 gün önce arkadaşlar. Yani 2 gün önce. Bugün pazar arkadaşlar. Cuma günü döndük.
Ne şu var burada?
Neydi? 22'ye beraber.
27,5 30 TL.
Şunu
Temassız var mı?
Var var.
Desteklenmiyor, kart yok.
Çekiyorum ama.
Oldu abi bu sefer.
Çekiyorum ama ben. Kolay gelsin.
Sağ olun, afiyet olsun.
Teşekkürler.
Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Önüne bak, önüne bak.
Hepinizi çok seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın.